Merhaba sevgili öğrencilerim. Bugün canlılarda enerji dönüşümünde kemosentez konusunu anlatacağız. Ee, kemosentez de tıpkı fotosentez gibi bir e, besin üretme sürecidir ama fotosentezden farklı olarak klorofil bulunmuyor. Ee, yani ışık kullanılmıyor. Ee, bazı ototrof bakterilerde gerçekleşiyor bu. Ee, besin üretimi için gerekli olan enerjiyi inorganik maddeleri oksitleyerek kazanıyorlar. Yani bir atom ya da molekülden elektron ayrılmasını sağlayan kimyasal tepkimelerle, yani oksidasyon dediğimiz tepkimeyle bunu gerçekleştiriyorlar. Şimdi kemosentezde besin üretimi de yine e, fotosentezdeki gibi iki aşamada gerçekleşiyor. Önce besin üretmek için gerekli enerjiyi üret, yani A T P'yi. Ondan sonra besin üret, yani karbondioksitle suyu birleştir, glikozu oluştur, oksijen oluştur. Ee, yani fotosentez denklemiyle ikinci denklem, yani kemosentezdeki ikinci denklem aynı diye söyleyebiliriz. Şimdi birçok kemosentetik canlı, ki bunlar sadece prokaryot olabilir. Çünkü ökaryotlarda kemosentez yapan canlı yok. Ee, ışıktan bağımsız tepkime, tepkimeleriyle benzer tepkime gerçekleşiyor. Yine karbondioksit özümlemesi yapıyorlar, su kullanıyorlar. Ee, ama kemosentez sırasında çıkan oksijen e, atmosfere verilmiyor. Mesela bitkilerde bu atmosfere veriliyordu ama burada verilmiyor. Kendi metabolik faaliyetlerinde kullanabiliyorlar ya da oksidasyonda tekrar kullanabiliyorlar. Şimdi e, güneş enerjisi yerine kimyasal enerjiden yararlandığı için bu olaya biz kemosentez diyoruz. Kemosentez yapan canlılara kemoototrof canlılar diyoruz. Bunlar birçok maddenin formunu değiştirip yüksek yapılı canlıların kullanabileceği hale dönüştürebiliyorlar. Depolanan enerji, oksitlenme sonucu oluşan kimyasal enerji. Bu şekilde A T P üretilmesi de kemofosforilasyon olarak geçiyor. Işık kullanılmıyor dedik, klorofil de yok. Enzimatik bir reaksiyon, yani gecede gündüzde gerçekleşebiliyor. Enzimatik olduğu için sıcaklıktan etkilenebiliyor reaksiyon. Bir de açığa çıkan oksijen atmosfere verilmiyor demiştik. Şimdi bunlar kimler? Kimler böyle kemosentez yapıyor? Şimdi bazı bakteriler dedik ama örnek verelim. Mesela demir bakterileri ve bazı arke bakteriler, yani arkelerde bunu gerçekleştirebiliyorlar. Şimdi kullanılan inorganik madde tabii ki bakterinin türüne göre değişebiliyor. Mesela Hidrojen, e, sülfür kullananlar var, hidrojen gazı kullanan var, amonyak oksitleyen var, işte nitrit, demir ya da kükürt gibi inorganik maddeleri oksitleyenler var. Bunlar türe göre değişiyor. Mesela demir bakterileri demir artı iki iyonlarını, hidrojen bakterileri hidrojen gazını, kükürt bakterileri ise hidrojen sülfürü oksitleyerek A T P yani enerji açığa çıkarıp A T P üretebiliyorlar. Evet, bunları yaparken de madde döngüsüne de katkı sağlıyorlar. Şimdi madde döngüsüne katkı sağlıyorlar derken e, yine azota gelmek istiyorum. Azot biliyorsunuz bitkiler için çok önemli. Ee, özellikle protein sentezi için, yani amino asit üretmek için önemli. Bitkiler azotu topraktan ya nitrit ya da amonyum iyonları şeklinde alabiliyorlar biliyorsunuz. Haliyle bu topraktaki azotlu bazı bileşiklerin bunlara dönüştürülmesi gerekiyor. Mesela bitkisel, hayvansal, organik atıkların çürüme reaksiyonları var. Bu çürüme reaksiyonları sonucunda amonyak oluşuyor. Ee, ama amonyak kullanamazlar. Amonyak bir de zehirlidir. Yani toprağın pH'ını da yükseltir. Oradaki canlıları da etkiler. Haliyle amonyağı hem zehirli etkisinden e, arındırmak için başka şeylere dönüştürülüyor. Yani nitrit veya nitrat tuzlarına dönüştürüyorlar ki bu olaya biz nitrifikasyon adını veriyoruz. Yani organik atıklardan ayrışmasıyla amonyak açığa çıkıyor. Ee, Nitrosomonas tarafından önce bu nitrite sonra nitrata çevriliyor diyebiliriz. Şimdi fotosentez ve kemosentezi şöyle karşılaştıracak olursak, e, fotosentezde dedik güneş enerjisi, ışık kullanılıyor. Kemosentezde kimyasal enerji kullanılıyor. Fotosentezde A T P'yi fotofosforilasyonla üretiyoruz. E, ama kemosentezde oksidatif fosforilasyonla gerçekleşiyor. Fotosentezde klorofile ihtiyacımız var ama kemosentezde yok. E, fotosentez yapan canlılar yeşil bitkiler, bazı bakteriler, siyanobakteri dedik. Öglena ve algler gerçekleştirebiliyor. Kemosentezi sadece prokaryotlar, yani bazı bakteri ve bazı arkeler gerçekleştiriliyor. Fotosentezde hidrojen kaynağı e, su olabiliyor ya da hidrojen sülfürü ya da hidrojen gazı olabiliyor ama kemosentezde hidrojen kaynağı sadece e, su olabiliyor. Evet, kemosentez yapan tüm canlılar prokaryot ve tek hücrelidir. Evet, kemosentezle ilgili e, bilgiler biraz kısa, çok ayrıntıya girmiyor müfredatta. E, bir sonraki podcastimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.